Herkese merhaba, Kodlama Oyunu Robotik Kodlama ve Sistem Setlerinden Mehmet Akçın ben. Bugün sizlerle birlikte WeDo incelemesi yapacağız. Detaylara geçmeden önce şunu belirtmek isterim. Bu videonun açıklamalar bölümüne mutlaka göz atın. Biz oradaki linklerimizi ve gerekli bilgileri sürekli güncelliyoruz ve bu güncellemeleri oraya yazıyoruz. Herhangi bir güncelleme ya da başka bir şey olursa e, oradan kontrol ederseniz seviniriz. Şimdi detaylara geçelim. İncelememizi hemen başlayalım. Kutumuzu şöyle bir açalım. Hemen kutumuzun içerisine baktığımızda içeriğini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi tuğlası, motoru, işte mesafe sensörü ve eğim sensörünü burada görüyorsunuz. Tekerleklerini, işte, e, ipini, geri kalan bütün mekanizmaları burada bu şekilde görebiliyorsunuz. Hemen geldik, organizerli güzel bir kutusu var. WeDo'nun görmüş olduğunuz gibi bir WeDo'nun kitapçığını işte burada e, yapım kılavuzu diyebiliriz. Kodlarına kadar bu şekilde hazır bir şekilde görebilirsiniz. Bunun P D F halini zaten setle birlikte bulabileceksiniz. Setin içeriğine hemen bakmaya devam edelim. Şu şekilde isterseniz bir Bluetooth V beş modülü var. Bu modül ne işe yarıyor? Eğer ki bilgisayarınızda Bluetooth modülü yoksa bu modülü kullanabilirsiniz. Eğer varsa buna gerek yok. Set içeriğine devam edelim. Şu şekilde bakın elektronik mekanizmalarımız var. Hemen şuraya çıkartalım elektronik mekanizmalarımızı. Bu WeDo seti mesela şarjlı bir WeDo seti görmüş olduğunuz gibi ve e, burada işte U S B kablosu ve şarj kablosu ile birlikte buraya çok rahat bir şekilde ne yapabiliyorsunuz? E, şarj yapabiliyorsunuz. E, bu bataryalı modülü. Bunların bir de pilli modelleri var. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi bakın mesafe sensörü ve görmüş olduğunuz gibi eğim sensörünü burada görüyoruz. Bir de görmüş olduğunuz gibi bir motoru Lego'nun mevcut. İncelemeye devam ettiğimizde şu şekilde bir eklenti paketini görüyorsunuz. Bu eklenti paketi Lego WeDo'nun biliyorsunuz. Eklenti paketi birebir aynı, birebir Lego uyumlu zaten. Lastiklerini işte burada parçalarını, aparatlarını görüyorsunuz. Bunlar olmadan da projeler yapılabiliyor mu? Eklenti paketiyle işte gerekli olan başka ekstra malzemeleri, ekstra projeleri de üretebiliyorsunuz bu eklenti paketi. Onun dışında asıl paketimize şu şekilde bakacak olursak görüyorsunuz. Bakın işte içerisinde neler var hemen bakalım. Tekerlerimiz var, işte millerimiz var. Onun dışında yani lastiklerimizin hem küçük hem büyük olarak mevcut. Birebir Lego WeDo'nun içerisinde ne varsa burada da aynısı mevcut ve gerçekten birebir Lego uyumlu. WeDo'nun bu şekilde kutusunun dışında isterseniz siz de kendiniz şu şekilde organize bir kutuya bunu çok rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Tabii ki bunun üstünde çok fazla bölüm vardı ama burada o kadar olmasına gerek yok. Bu şekilde dört tane bölüm çok yeterli oluyor. Alt tarafı da geri kalan Lego kısımlarını koyuyorsunuz. Motorları vesaire alt tarafa, ince küçük parçaları üst tarafa çok rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Bu şekilde bir e, organizerli yaklaşık bu beş litrelik bir kutuydu sanırım. Evet, bir beş litrelik kutu işinizi görecektir. Eğer ki şu orijinal kutusuna sahip olmak istemiyorsanız.
Herkese merhaba. Şu anda Lego WeDo'nun dosyalarına hemen bakıyoruz. En üstte görüyorsunuz kurulum A P K'ları var. Bu kurulum A P K'larına aynı zamanda internetten de ulaşabilirsiniz. Eğer bunlarda sorun yaşarsanız internetten bulup indirebilirsiniz. Ama Lego'nun orijinal sitesine girip e, bilgisayar uygulamasını şu şekilde global olanını indirebilirsiniz arkadaşlar. Birazdan ben zaten uygulamayı çalıştıracağım. Orijinal buradan indirdiğim uygulamayı çalıştıracağım. Onun dışında telefonunuzun e, eğer ki uygulama mağazasında WeDo'yu indirmenize izin veriyorsa onu indirin. Ama izin vermiyorsa benim gibi telefonun üst modeli olanlar diyeyim özellikle. Çünkü yeni modellerde çalışmıyor. Bu birazcık tuhaf. Hani hocam benimki yeni model deyip bize bu şekilde ulaşan arkadaşlar oldu. Yeni modellerde çalışmıyor zaten. Çünkü eski bir sürüme göre hazırlanmış zaten o. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada örnek projeler ve kodlar var. Site herhangi bir tanesine girdiğinizde mesela burada açalım. Ee, bakın bu projeyi adım adım ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, gösteriyor size. Ve sonrasında işte kodlarını burada paylaşıyor. Buraya girdiğinizde de bunun nasıl çalıştığına dair size bir fikir veriyor arkadaşlar. Örnek projeler böyle P N G şeklinde hazır burada var. Fikir vermesi açısından var. Tabii ki bu aşamaya gelmeden önce normal orijinal uygulamasını kullanın. Mesela burada da kodsuz projeler var mesela arkadaşlar. Mesela Global Machine diyor. Herhangi bir tanesine girelim. Bakın gördüğünüz gibi burada ne var arkadaşlar? Bir P D F'i var. Bunun hazırlık aşamalarına kadar burada bu mevcut arkadaşlar. Sonrasında WeDo kitapçığına gelelim. Yine aynı şekilde bir herhangi bir tanesini açtım. Bakın burada kodları yok ancak size nasıl yapıldığına dair detaylı bir, bir içerik var. Bunlar orijinal WeDo uygulaması da olmayan arkadaşlar projeler. Gerçekten güzel projeler var. En altta Bluetooth driver'ı göreceksiniz. En Bluetooth driver neden var? Bunu kurmak zorunda değilsiniz. Genelde benim bilgisayarımda mesela kurmaya gerek kalmadan çalıştı. Eğer ki Bluetooth'unuz var ama bağlantı sorunu yaşıyorsanız bunu değerlendirebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi orijinal WeDo uygulamasını açtım arkadaşlar. Buraya girdiğinizde bunu bilgisayarınıza çok rahat indirebiliyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi telefon ve tablette de aynı arayüzde açılacaktır. Adım adım ilerleyebilirsiniz. Şu sağ üst taraftan kapatı seçtim ve burada öncelikle bu birebir çalıştığını göstermek istiyorum size. Şu anda bakın elimde size gösterdiğim hub'um var. Hub'a basılı tutuyorum. Ve bakın burada Bluetooth'a geldiğimde bakın bunu hemen tıkladığımda eşleşti. Şu anda eşleşme tamamlandı. Ee, ve buna herhangi bir şey takmadan ışığını mesela renklendirelim arkadaşlar. Hemen ışığını mesela şu anda mavi yanıyor. Evet, kırmızı olsun, sonra yeşil olsun, sonra sarı olsun. Bu şekilde hemen şöyle size tutayım. Harekete geçir dediğimizde bakın bütün renkleri ışığını ne yapabiliyorsunuz? Kullanabiliyorsunuz. Hemen buradan sensörlerini takalım. Bir tarafına mesafe sensörü, bir tarafına eğim sensörünü takarak onları kontrol edelim. Bakın sağ en alt tarafa bakmanızı istiyorum. Sağ en alt tarafa baktığınızda zaten bunları göreceksiniz. Bakın ikisini şu şekilde ben üst üste koymuşum. Şu an önce mesafeyi deneyelim. Bakın şu an kameraya yaklaştırıyorum. Bakın.
Şöyle sıfır, geri gidiyorum on. Buraya geldim. Eğim sensörünü lütfen dikkat edin. Bakın eğim sensörü diğeri tabii çalıştığı için göz ona kayıyor. Şunu çıkartalım. Sadece eğim sensörü çalışsın. Şu anda mesela düz tutuyorum. Hop, pardon, düz tutmuyormuşum. Evet, şöyle aşağı doğru işte bakın. Bu şekilde eğim sensörünü ne yapabiliyorsunuz? Kullanabiliyorsunuz. E, motoru hemen kullanmaya çalışalım. Motoru taktık. Zaten hemen sağ alt tarafı bakın gördü. Hemen bir kod yazalım. Bir sağa bir sola ilerletsin. Şu şekilde bakın şimdi çalıştırıyorum. Bu şekilde ne yapıyor? Şu anda döndürüyor. Herhangi bir sorun olmadan ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Bunu da kullanabiliyorsunuz. Şimdi uygulamayı özellikle göstermek istiyorum sizlere. Uygulamaya buradan tıkladığınızda bakın burada Classroom Projects diyor. Buraya girdiğinizde bu projenin hepsini üzerine tıklayıp yapabiliyorsunuz. Mesela en çok meşhur olan şudur. Ee, Go diyelim ve bunu izliyorsunuz. İşte sonrasında adım adım ilerlediğinizde size zaten hem soruları soruyor hem de Create, bakın bunun yapımına ait size neyi gösteriyor arkadaşlar? Yapımına ait kodlara kadar gösteriyor. Start Building diye, diyerek bunun yapım aşamalarını bakın bu sağ alt taraftan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu kapatıp biz bir daha ilerleyerek işte Connect zaten bağlantı kurulmuş diyor. Sonrasında ne yapıyoruz? İlerlediğimizde bakın bu kodları ne yapacağız? Şimdi yazacağız. Hop, geri bastığım için oraya gitti. Hemen buraya geldik. Bu kodların aynısını burada e, oluşturmamızı istiyor. Bakın zaten hayali bir şekilde onu oradan tut ve buraya götür diyor bakın. Yani bize öğretiyor açıkçası. Burası öğretmek için çok e, pratik bir yer. Onun dışında buradan sitesine girerek işte buradaki bilgilere girerek tıklayarak bunları da bir incelemenizi ben tavsiye ediyorum. Örnek projeler bu şekilde. Alt tarafa geldiğinizde bakın bunlara ait planlar da var. Bu planları da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bakın herhangi bir tanesini inceleyelim mesela. Yine aynı şekilde bir müfredat var. Bunu hazırladık. Sonrasında bakın kodlar var gördüğünüz gibi. Sonrasında Start Building diyerek ne yapabiliriz? Bakın bunu inşa edip e, kodlarıyla birlikte ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Bu şekilde Lego WeDo'yu da çok rahat bir şekilde hem bireysel kullanıcı yani hem veliler için hem de okulda kullananlar için çok rahat bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Şimdi bir şey söylemeyi unuttum ve çok önemli bu arkadaşlar. Şimdi bu hub'uma benim bilgisayarım bağlandı. Ben şimdi bunu başka bir bilgisayardan girmek istediğimde bu hub girmemize izin vermeyecek. Aynı bilgisayara bağlanmaya çalışacak. O yüzden bu bağlantıyı böyle hemen tıklayarak ya da işte bir uygulamayı kapatarak ayrılmayın. Mümkün olduğunca sağ üst tarafa girin ve buradan bağlantıyı kapattıktan sonra bu hub'la bağlantısını kesmiş olun. Yoksa dediğim gibi diğer türlü başka bir hub'a bağlanmakta sorun yaşayabiliyoruz.
Kodla ve oyna, robotik kodlama, merhaba de dünyaya. Bir led ya kabloyla, nasıl çıkarırlar uzaya? Tabii ki robotik kodlama. Kodla, kodla, kodla ve oyna robotla.
Çocuklarla eğlenceli bir dünya. Robotik kodlama bir tık uzakta.